Hoş geldin. Bak neler aldım. İyi, çok güzeller değil mi? Baksana şuna Yiğit. Ya düşünsene. Böyle parmağımızdan küçük ayakları olacak. Ee, şey yaptım ben. Daha cinsiyeti belli değil ya. Öyle pembeler maviler falan almadım. Her, her şeyi böyle beyaz alayım dedim. Sen kız mı olsun istersin erkek mi? Neyse bak gel sana ne güzel sofra hazırladım. Oturalım yemekte konuşuruz bunları. Hadi gel. Gitme.
Bak hemen aşağı inmezsen yukarı gelirim. Bak Sibel. Sensiz olmaz. Tam sen beni sevmeye başlarken olmaz. Bak sana söz veriyorum, göreceksin. Kübra da olmayacak hayatımızda.
Nasıl olmayacak Yiğit? Ben bugün bütün gün Kübra ile sizin çocuğunuz için beşik, patik falan baktım. Sen ne diyorsun ya?
Ben oyunlara gelmem. O hikayede yokum ben.
Ben seni bir bebeği babasız bırakacak kadar sevmiyorum Yiğit.
Seviyorsun. Seviyorsun. Sen beni çok seviyorsun. Daha bilmiyorsun ama sen beni çok seviyorsun. Bak göreceksin. Kalbine ulaşmanın yolunu bulacağım. Hadi Sibel.
Oho, bu ne oğlum, iyice memura bağlamışsın ya. Örümcek ağ tutmuş üstünü başını. Bu ne hal be?
Ne yapayım oğlum? Arayanımız soranımız mı var ha?
Ne yapayım abi, sınavlar bir anda bastırdı. Nefes bile alamadım vallahi. Ama bu sınav dönemini de başarıyla atlattık kardeşim. Sıkıntı yok.
Ve bu gece dağıtalım diye tutturacaksın.
Aynen öyle yapacağım.
Anlaşıldı. Bak.
Benim de.
Derya.
Onu da çağır. Onu da çağır.
Alo Derya. Ee, bil bakalım yanımda kim var? Mete.
Ya bırak şimdi Mete'yi falan. Levent komiser beni sorguya çekti ve söylediklerimin hiçbirine inanmamış. Kendine avukat bul dedi. Ya Emir çok korkuyorum. Ben seni aşağıda bekliyorum. Lütfen gel konuşalım. Sav başından Mete'yi. Bekliyorum seni.
Tamam. Tamam, tamam çok güzel. E, tamam biz iniyoruz zaten Mete'yle. Tamam, tamam, tamam canım hadi bay bay. Yolu düşmüş buraya da aşağıda bir selam vereyim demiş.
Tamam hadi hadi abi. Hadi çabuk. Hadi bekletme.
Ortada. İşin içinde daha büyük bir olay var. O yüzden bence rahat olalım. Durumu biraz akışına bırakalım. Belli ki biri Derya'yı dolayısıyla bizi koruyor. E zaten otopside bir delil çıkmayacağına göre muhtemelen adamı yakmışlardır, toz olmuştur.
Of, bayılacağım şimdi ya.
Tam da bayılacak zamanı buldun ha.
Herkesin sinirleri seninki kadar sağlam değil Sibel Hanım.
Sana bir haller oldu Sibel ha. Böyle huyun falan değişti senin.
Şamlı şeker oldu.
Şaka yapıyordum ya.
Ya şaka yapılacak zaman mı ya?
Şimdilik kıpırtısız bekleyeceğiz. İçimden bir his diyor ki gerçekten biri bizi koruyor.
Karşılığında hangi bedeli ödetecekse.
Senlik bir durum yok birader. Sen işine gücüne bak. Ve sağ ol. Bizi ele vermediğin için.
Sanki bana başka seçenek bıraktın. Değil mi Yiğit?
İnanmıyorum ben artık.
Ben tamam bir hata yaptım kızım. Ama senin iyiliğin için yaptım. Ne yapayım? Benim de aklım bu kadarına eriyor işte. Ben yıllardır sadece senin için yaşıyorum kızım. Dünyayı ayaklarına sermek için yaşıyorum. Ama sen, sen şimdi öyle, öyle ezip geçiyorsun. Ne diyeyim? Canın sağ olsun kızım. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun benim güzel kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.